Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Şimdi fiil, çekimli fiil, anlamına göre fiil, fiil kipleri ve anlam kayması konusunu anlatacağım. Hazır mısınız? Fiil, çekimli fiil nedir? Arkadaşlar, genellikle yüklem olan. Demek ki yüklem görevindeymiş. Olumsuzu memal yapılabilen ya da yapılmış. İş, oluş ve hareket bildiren kipe ve kişiye bağlı sözcüklere fiil denir. Evet. Ne yapıyormuşuz? Yüklemi buluyoruz. Olumsuzunu memal yapabiliyoruz. Yapabiliyorsak veya yapılmışsa fiildir. Ve fiiller zaten iş, oluş, hareket bildirir. Kipe ve kişiye bağlıdır. Peki nasıl buluruz fiilleri kardeşim? Ne yapmalıyız fiilleri bulmadan evvel? Cümle devrikse devrik cümleleri kurallı yapmalıyız. Kurallı yaptıktan sonra önce fiili, sonra fiille çok karıştırılan bir sözcük olan fiilimsiyi bulmalıyız. Ama lütfen fiil ile fiilimsiyi karıştırmamalıyız. Fiiller yüklem görevindedir. Fiilimsiler genellikle yüklem dışındadır. Evet, bakalım. Her konuda başarılıydı. Yüklemin altını çizdik. Başarılıydı. Evet, olumsuzu memal yapılabiliyor mu? Hayır. O zaman fiil değil. İş yapma konusunda istekliydi. Yüklemi bulduk. Olumsuzunu memal yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Korku ona bu kötülüğü yaptırdı, yaptırmadı. Evet, olumsuzu memal yapılabiliyor. Bir örnek verelim. Yaptırmadı. Bütün tekliflere açıkmış. Açıkmışın olumsuzu yapılamıyor. Evi tek başına boyadı. Boyadı, boyamadı. Evet, yapabiliyoruz. O zaman çekimli fiildir. O da arkadaşım uyudu sabaha kadar. Bu devrik cümle, kurallı yapıyoruz. O da arkadaşım sabaha kadar uyudu, uyumadı. Çok istedi, çok çalıştı ve başardı. Bir cümlede birden fazla yüklem olabilir. Yani sıralı cümlelerde, bağlı cümlelerde bulunabilir. İstediği yüklem, çalıştığı yüklem, başardığı yüklem, istedi, istemedi, çalıştı, çalışmadı, başardı, başarmadı. Evet, bunlar çekimli fiildir sevgili arkadaşlarım.
Evet, biraz daha bakalım. Çünkü vereceğim önemli notlar var burada. Buraya gelen misafirler biraz açmış, açmamış. Evet, bu fiil değil. Ama arkadaşlar bir not vereceğim bununla alakalı. Bizim arzumuz savaş değil, barıştı. Değil. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bakın bir kökteş diye bir sözcük var. Bir de sesteş diye bir sözcük var. Sesteş. Sesteş nedir? Kökteş nedir? Arkadaşlarım lütfen dikkat edin. Bunları bilmemiz gerekiyor bizim. Evet, zaten daha önce de söylemiştim. Bir sözcük tek başına değerlendirilmez, değil mi? Bir sözcüğü cümleye göre değerlendirmek gerekiyor. Arkadaşlar tek başına baktığım bir sözcük mesela fiil olarak da kullanılabilir, isim olarak da kullanılabilir. Sesteş bir sözcük fiil olarak da kullanılabilir, isim olarak da kullanılabilir. Peki kökteş ile sesteş arasında nasıl bir fark vardır? Evet arkadaşlar, fark şudur. Anlam ilişkisi varsa kökteştir. Anlam ilişkisi yoksa sesteştir. Evet, bu açıdan bakalım. Buraya gelen misafirler biraz açmış. Bir, tokun karşıtı aç var. Bir de kapıyı açmıştaki aç var. O zaman açmış kelimesi nedir sevgili arkadaşlarım? Bu sesteştir, değil mi? Bizim arzumuz savaş değil barıştı. Barış. Bir barışmak var, bir de barış var. Hem fiil hem isim olarak kullanılabilir ama anlam ilişkisi var. Anlam ilişkisi varsa kardeşim o zaman bu kökteştir. Lütfen dikkat edin. Dün görüştü herkes birbiriyle. Herkes dün birbiriyle görüştü. Görüştü, görüşmedi arkadaşlar. O zaman bu çekimli fiildir. Ama bu da sesteş olabilir, değil mi? Mesela pardon, kökteş olabilir, öyle diyelim. Mesela beni etkileyen bir görüştü. Burada fiil değil mesela, değil mi? Gelmeden bir şeyler yemiş, yememiş fiildir, çekimli fiildir. Sizin Denizli'de akrabalarınız varmış. Varmak diyemiyoruz. İsimdir ama şöyle olmuş olsaydı o evine erken varmış, varmamış, o zaman fiil olur, değil mi? O zaman bu kardeşim fiil değil. Evet.
Fiil değil. Orası lezzetli yemekleri olan bir yermiş. Evet, olumsuzunu yapamıyoruz. Fiil değil. Yakınlarını kaybedince dünyası kararmış. Kararmış, kararmamış fiildir. Toplantı sizinle ilgiliymiş. Olumsuzunu memal yapamıyoruz. Fiil değildir. <clears throat> Abisiyle yeni barıştı, barışmadı. Olumsuzunu memal yapabiliyoruz. Fiildir. Anladınız mı arkadaşlar kökteş ve sesteşi? Anlamına göre fiiller. Arkadaşlar fiiller anlamına göre kılış, oluş ve durum olmak üzere üçe ayrılıyor. Bakalım nelermiş bunlar. Hızlı hızlı anlatalım. Kılış iş fiili. Nesneye ihtiyaç duyan fiile kılış fiili denir. Kılış fiili arkadaşlar aynı zamanda geçişli fiildir. Yani arkadaşlar onu kelimesini geçişli fiille kullanabiliriz. Onu kelimesine. Onu sakladık, onu bekliyoruz, onu almadı, onu seversin, onu sevmişti. O zaman bunlar geçişli fiildir. Yalnızlık onu korkutuyor, onu kelimesini kullanıyoruz, geçişli fiildir. Sabahları biraz yürüyorum, geçişli fiil değil. Yarım saat kadar bahçede oturduk, geçişli fiil değil. Şehirdeki insanlar burada fazla kalamaz, değil. Yatak odasının bütün pencerelerini açtı, onu açtı, evet. Bu soğuk havada sadece gömlek giydi, onu giydi, tamamdır. Kalktığında güneş doğmuştu, değil arkadaşlarım. Onu kelimesini kullanabiliyorsak kılış fiilidir. Oluş fiili arkadaşlar süreç, yavaştan ve kendiliğinden bir değişimi anlatan fiile oluş fiili denir. Doğa olayını anlatan fiiller genelde oluş fiilidir. Yani siz müdahale edemiyorsunuz değil mi? Yavaştan. Ekmek bayatladı, yavaştan bir değişim. Hava karardı, yavaştan ve siz müdahale edemiyorsunuz. Çocuk büyüyor, yavaştan bir değişim. Tarlada ekinler çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, yani evet nedir? Oluş fiili, yapraklar sarardı. Oluş fiilidir. Durum fiili, hareket fiili. Nesneye ihtiyaç duymayan bir hareketi anlatır. Evet ama onu kelimesini kullanamayız. Nesneye ihtiyaç duymayan bir hareketi anlatır. Onu ağladı, onu güldük, onu durduk, onu oturuyor, onu kalkmalısın olmaz. Dolayısıyla bunlar durum fiilidir. Lütfen dikkat edin. Büyüyünce size o bakacakmış. Arkadaşlar onu diyemiyoruz. Bu arkadaşlar hemen Durum diyelim. Sıkılıyorum. Evet. Yavaştan bir değişim anlatmıyor. Onu kelimesini kullanamıyoruz. Durum. Eşyalamaya onu toplandı. Yine durum. Onu kelimesini kullanamıyoruz. Yaşlanıyoruz. Bir süreçtir. Yavaştan bir değişim. Oluş. Arıyorum. Onu alıyor. Arıyorum. Kılış. Kayboldu. Onu kayboldu olmuyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar durum. Çalıştığı yerde bütün itibarını kaybetti olsaydı kılış olurdu değil mi? Evet, fiil çekimine gelelim şimdi de. Fiil çekimi. Arkadaşlar, fiillerin kip ve şahıs bildirecek biçimde düzenlenmesine fiil çekimi denir. Fiil çekiminde kip ve kişiler vardır. Kip ve kişiler vardır. Kip nedir peki? Fiilin zamana ve dileğe bağlanmasına kip denir. Ve o zaman kipler kaça ayrılıyor? Haber kipi ve dilek kipi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Haber kipi, dilek kipi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Evet. Ne demiştik? Haber kipi ve dilek kipi olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Haber kiplerinden başlayalım. Haber kiplerine ne deniyor aynı zamanda? Bildirme kipleri deniyor. Bildirme kipleri nedir? Zaman bildiren kiplerdir. Zaman anlamı içeren kiplerdir. Neler bunlar peki? Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Peki dilek kipleri nedir? Dilek kiplerine ne denir aynı zamanda? Tasarlama kipleri denir. Ve arkadaşlar dilek kiplerinde zaman anlamı yoktur. Lütfen dikkat edin. Nelermiş bunlar? Emir kipi, istek kipi, gereklilik kipi ve dilek şart kipi. Evet. Peki haber kipleri nedir? Eylemi zamana bağlayan, eyleme zaman anlamı katan fiile biz ne diyoruz? Kipe ne diyoruz? Haber kipi. Bu kipin 5 çekimi vardır ve bunları artık görmeye başlayalım arkadaşlar. Bilinen, görülen geçmiş zaman. Eki nedir arkadaşlar? D, D eki. Evet. Bir tane fiili çekelim. Görülen geçmiş zamana göre. Bildim, bildin, bildi. Arkadaşlar kişi eki yok. Bildik, bildiniz, bildiler. Evet. Lerler ekine dikkat edin bakın arkadaşlar. Lerler. İsime geldiği zaman çoğul, fiile geldiği zaman arkadaşlar kişi ekidir. Bu böyle bilinen ler, lar isme geldiği zaman çoğul, fiile geldiği zaman kişi eki kabul edilir. Bilinir. Evet. Öğrenilen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, mış mış, eylemin yapıldığını başkasından öğreniyoruz arkadaşlar. Başkasından duyma anlamı içerir. Almışım, almışsın, almış ve arkadaşlar kişi eki yok. Almışız, almışsınız, almışlar. Bunun için notu siz söyler misiniz arkadaşlar? Lerler eki ile alakalı. Hocam bu fiile gelmiş. Fiile geldiğinden dolayı üçüncü çoğul kişi ekidir. Şayet isme gelmiş olsaydı çoğul eki olurdu bu. Değil mi? Peki sevgili arkadaşlar, bu mış mış eki sadece başkasından duyma anlamı mı içerir? Bakın. Bakın. Fazla uyuyunca gözlerim şişmiş. Belim tutulmuş. Evet. Gözlerim, sabahleyin kalkıyorsunuz ve diyorsunuz ki o gözlerimin altı morarmış. Burada nasıl bir anlam var? Farkına varma. Sonradan fark etme anlamı var. Evet. Sonra işte bir sınıfta bir program yapıyorsunuz ve millet bir şeyler yapıyor falan filan. Birisi pasta getirmiş, birisi yemek getirmiş. Neyse işte diyorsunuz ellerine sağlık, pasta güzel olmuş. Sonra yemeği yiyorsunuz. Yemek güzel ama tuzu fazla olmuş. Sonra gömlek almışsınız veya almış birisi. Bu gömlek ona yakışmış diyorsunuz. Evet, bu mış eki başkasından duyma anlamı içermiyor. Peki nasıl bir anlam içermiş burada? Arkadaşlar değerlendirme yapmış. Biz değerlendirme cümlelerinde mişli geçmiş zamanı, miş ekini kullanırız. Şimdiki zaman yor ve mekte makta eylemin söylenirken yapılmakta olduğunu, yapıldığını anlatan kiptir. Olay ile anlatım aynı andadır. Peki genel kültür bilmek zorunda değilsiniz. Birikiminiz var mı diye bir kontrol edelim. Arkadaşlar yor eki varsa biz burada ne ararız ses olaylarında? Deriz ki ne ararız? Acaba ünlü daralması var mı?
Var mı diye bakarız. A, E ile biten fiile yor eki geldiğinde I, I, U, Ü olur değil mi? Ünlü daralması burada olur. Dikkat edin. Neyse geçelim. Aşağıda seni bekliyorum. Şimdi şu anda. Çocuklar sınıfta ders çalışıyorlar. Şimdi şu anda. Çocuk okula gitmek için hazırlanıyor. Şimdi şu anda. Büyük bir dikkatle sizi izlemekteyim. Dışarıda yağmur sağanak halinde yağmakta, yağıyor. Gördünüz mü? Bunlar şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş fiiller. Gelecek zaman, ecek, acak. Henüz yapılmamış bir eylemi anlatan kipe denir. Ve anlatım eylemden öncedir. Evet, lütfen dikkat edin. Anlatım eylemden öncedir. <clears throat> Sizi kapıda bekleyeceğim. Her zaman sana destek olacağım. Bundan sonra işini daha sağlam yapacaksın. Evet, emir de olsa arkadaşlar kip gelecek zaman kipidir. Geniş zaman kipi R ve mez. Eylemin genelde yapıldığını anlatan fiil kiptir. Geniş zaman aynı zamanda alışkanlık bildirir. Ve arkadaşlar genellikle, bazen, ara sıra, daima, hep, hiç gibi zarfları kullanır. Her gün ablamla telefonlaşırız. Ben evin işlerini kendim yaparım. Sen beni iyi bilirsin. Her gün buraya gelir arkadaşlar. Evet, geniş zamanla çekimlenmiştir. Ama lütfen dikkat edin. Geniş zaman eki ne oluyor? Olumsuzunu yapın bakayım. Olumsuzunu yapın. R düşer değil mi? Evet. Geniş zamanlı bir fiil olumsuz yapıldığında R2 düşer. Çoğunlukla mez olur. Bak dikkat edin. Bakın dikkat edin. R eki düşmüyorsa geniş zaman eki değildir. Ağzındakini çabuk çıkar çıkarma arkadaşlar. Geniş zaman değil. Bazen oğlumla balığa çıkarız çıkmayız. Geniş zaman. Zor işlerden sürekli kaçar kaçmaz. Geniş zaman. İşini lütfen çabuk bitir. Geniş zaman değil. Ama şöyle olmuş olsaydı işim çabuk biter bitmez, o zaman geniş zaman olurdu. Evet, dilek kipleri, tasarlama kipleri zaman anlamı içermez. Bir dileği bir tasarıyı anlatır ve dörde ayrılır sevgili arkadaşlarım. Bir diyoruz gereklilik kipi, melimalı. Evet. Ne diyoruz? Bazen gerekli, çoğu zaman gereklilik, bazen de olasılık bildirir. Evet.
Sormalıyım, sormalısın, sormalı. Eki yok arkadaşlar. Sormalıyız, sormalısınız, sormalılar. Evet. Dilek şart kipi. Arkadaşlar bununla ilgili en az 3 defa tekrar edeceğim bu notu. Dilek şart kipi. Genellikle yüklemde bulunmaz, şart cümleciğinde bulunur ve gözümüzden kaçar, fiilimsiyle karıştırılır. Lütfen karıştırmayın. Genellikle yüklemde bulunmaz, şart cümleciğinde bulunur. <clears throat> Beni dinlese zengin olur. Biraz sorumlu davransa sevilen biri olacak. Ben ağlasam o da ağlayacak. Evet arkadaşlar bakın. Dilek şart kipidir, yüklemde değildir. Lütfen dikkat edin arkadaşlarım. İstek kipi EA bir kaynaşma harfine ihtiyaç duyduğunda Y'yi kullanır. Bileyim, bilesin. Arkadaşlar ben bu konuyu anlattığım zaman da işte Yalı Çapkını diye bir dizi vardı. Orada bir doğudan gelen bir A var. A'nın repliği buydu. Bilesin. Normalde ben şöyle diyordum. Kardeşim, istek kipi sadece birinci kişileriyle kullanılıyor. Diğer kişileri tedavülden kalktı demiştim. Sağ olsun o tekrar kullanımı açtı. Bilesim, bilesin, bile. Bilelim, bilesiniz, bileler. Değil mi? Mesela göreyim, isteyesiniz. Değil mi? Bunlar nedir? İstek kipidir arkadaşlarım. Emir kipi. Emir kipinin eki ve birinci kişileri yoktur. İkinci çoğulun da iki çekimi vardır arkadaşlar. Evet. Unutmayın. Evet, ne oluyor o zaman? Eylemin yapılması gerektiğini buyruk şeklinde bildiren çekimi birinci ve birinci tekil ve çoğul şahısları yoktur demiştik zaten. Evet. Bakalım. Gelmek fiilini çekelim. Birinci kişileri yok. Sen gel, bakın. Kişi eki de yok. O gelsin. Biz yok. Siz gelin. İkinci çoğul siz geliniz. Her ne kadar istek anlamı içerse de arkadaşlar emir kipidir. Lütfen dikkat edin. Evet. Üçüncü çoğul kişi gelsinler. Evet.
Ne saklayayım? Örneğe bakalım isterseniz. Ne saklayayım gaflet ettiğimi. Gaflet ettiğimi ne saklayayım? Arkadaşlar istek. Elimle batırmışım gençliğimi. Gençliğimi elimle batırmışım. Duyulan geçmiş zaman. Yaş ilerliyor. İlerliyor. Şimdiki zaman artık geçti bizden. Bizden geçti. Görülen geçmiş zaman. Kişi ev bark edinmeli vakitken. Edinmeli. Melimalı gereklilik. Cenazemiz yerde kalmasın dostlar. Dostlar cenazemiz yerde kalmasın. Kalsın, kalmasın. Emir kipi. Bildir bana nerede, nerede ya Rab? Bildir. Nedir? Emir. Kim attı beni bu derde ya Rab? Ya Rab beni bu derde kim attı? Görülen geçmiş zaman. Nerede arayayım o dil rubayı? O dil rubayı nerede arayayım? İstek. Kimden sorayım? Evet, sorayım. İstek. Sığsın mı hayale bu hakikat? Bu hakikat hayale sığsın mı? Arkadaşlar emir kipi. Evet. <clears throat> Anlam kayması arkadaşlar. Anlam kaymasını biz zaman kayması deriz, kip kayması deriz. Anlam kayması, zaman kayması, kip kayması. Kip eklerin birbirinin yerine kullanılmasına biz ne diyoruz? Anlam kayması diyoruz. Yani kip ekiyle kipin anlamının farklı olması anlam kayması diyoruz. Hadi bir de ben söyleyeyim. Cümlenin kipiyle eylemin kipinin farklı olması. Cümlenin kipine bakıyorsunuz. Bir de eylemin kipine bakıyorsunuz. Uyuşmuyor hocam diyorsunuz. Dolayısıyla burada anlam kayması vardır. Ama anlam kayması anlatım bozukluğu değildir. Yarın bu işi bitiriyoruz. Bakın yarın hangi zamandır? Gelecek. Bitiriyoruz nedir? Şimdiki. Şimdiki zaman gelecek zamana kaymış. Her gün telefonla halimi soruyor. Her gün geniş soruyor şimdiki. O zaman şimdiki zaman geniş zamana kaymış diyebiliriz. Evet, aşağıdaki cümleleri anlam kayması yönüyle inceleyiniz. İnceleyelim mi arkadaşlar? Allah yardımcınız olsun. Bunun kipi nedir? Emirdir. Ama bu bir dua mıdır arkadaşlar? Allah yardımcınız olsun. Bir duadır değil mi? Dua. Dua nedir? İstektir. O zaman emir kipi istek kipine kaymış. O rüyasında dedesini görüyor. Dedesiyle sohbet ediyor. Arkadaşlar rüyayı görmüş değil mi? Ama şimdiki zaman var. Şimdiki zaman geçmiş zamana kaymış. Fatih çıkıyor. Gemileri karadan yürütüyor. Evet. Önceden yapılmış bir olay. Dolayısıyla geniş zaman bunlar. Geniş zaman ne olmuş? Geçmiş zamana kaymış.
Beni hiç dinlemiyorsun ki. Hiç diyor. Genelleme yapıyor. Geniş zaman, yor eki şimdiki zaman, şimdiki zaman geniş zamana kaymış. Benimle ayağa kalkıp konuşacaksın. Evet arkadaşlar, gelecek ama burada ne var? Emir anlamı var. Gelecek zaman emir kipine kaymıştır. Evet arkadaşlarım, odamda seni bekliyorum. Anlam kayması var mı? Anlam kayması yok. Sınavınızı haftaya yapıyoruz. Haftaya gelecek zaman yapıyoruz. Şimdi zaman anlam kayması var. Basketboldan büyük keyif alıyorum. Genel bir şeydir bu. Geniş zamandır. Yor şimdiki zaman anlam kayması var. Teyzesi bize bir hafta yardım eder. Etmiş mi? Etmemiş. Gelecek zaman ama kip geniş zaman anlam kayması var. Hoşuma gitmeyen sözler söylersin. Ne zaman? Şimdi söylersin. Şimdi de olabilir, gelecekte de olabilir. Anlam kayması var. Yemeğe önce siz başlayınız. Arkadaşlar emir kipi istek kipinin yerine kullanılmış. Anlam kayması var. İşinizi zamanında yapıyor. İşinizi zamanında yapıyorsunuz. Ne zaman? Her zaman olduğundan dolayı yine anlam kayması var.